Kapırtı. Restoranınıza veya kafenize online menü nasıl oluşturulur? Menünüzü güncel tutun, yeni yemek ekleyin veya kaldırın. Mutfakta neler değiştiyse menünüze de yansıtın. Yeni lezzetleri ekleyin, artık sunulmayan yemekleri kaldırın. Güncel bir menü, misafirlerinizin beklentilerini karşılar ve deneyimlerini iyileştirir. Varsayılan dil, Türkçe. Restoranınızın konumu olarak Türkiye'yi seçtiniz. Türkiye'de yerel dil Türkçe olduğu için tanıtımınıza varsayılan dil olarak Türkçe ile başlıyoruz. Şu anda restoranınızı Türkçe dilinde tanıtıyor ve menünüzü Türkçe olarak hazırlıyorsunuz. Bu adımı tamamladıktan sonra farklı dillerde de tanıtım ve menü ekleyebileceksiniz. Restoranınızı tanıtın, açıklayıcı bir menü ekleyin. Misafirlerinizi cezbeden zengin ve etkileyici bir menü oluşturun. İmza yemekleriniz, malzemeleriniz, fiyatlar ve genel yeme deneyimi hakkında bilgiler ekleyin. Mutfak tarzınızı öne çıkarın ve neden tercih edilmeniz gerektiğini gösterin. Menünüz başarıyla yayınlandı. Artık herkes restoranınızı ve lezzetlerinizi keşfedebilir. Göz atmak ister misiniz? Yer ayarı kıvılcımlar.